Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.